Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz görüşmeyeli? Bugün ayın beşi olmuş artık. beş Eylül iki bin yirmi dört Perşembe günündeyiz. Büyük bir hızla hafta sonuna doğru savruluyoruz. Saatte şu anda on üç elli dört. Yani normalde ben biraz daha geç yapıyorum haber biriksin diye ama şu akşam biraz işim var haliyle. Şu saate kadar gördüğüm tweetleri aldım, alabildim. Zaten çok da önemli değil, değişen bir şey olmuyor bizim için. Ee, göz ucuyla da mikrofona bakayım. Bağlamışım bugün, problem yok. Bir daha tekrar çekmek zorunda kalmayayım. Paris'te bugün iğrenç bir gündü. Sabahtan beri hava kapalı. Öyle bir yağmur, öyle bir yağmur. Tam dağıtıma çıktığım anda, çıktığımız anda biz postacılar olarak birdenbire böyle bir sağanak yağmur arkadaşlar. Bayağı da bir sürdü, iki üç saat. Donumuza kadar ıslandık. Ayakkabılar, ne, ne varsa yani üzerimizde. Ondan sonra postaları öyle attık. <laughs> Yani postaları öyle dağıttık. Posta atmak farklı bir şey oluyor. Ee, millete ıslak ıslak mektuplarını verdik. Ee, dolayısıyla şimdi alakası yok biliyorum ama siz bir like atın bunun <laughs> yüzü suyu hürmetine. O kadar ıslandım bak, siz de bir like atın, abone abone olun arkadaşlar. Ben de Sesli Gazete'ye geçeyim. Bakalım bugün Sesli Gazete'de neler almışım ama ondan önce bir başlangıç yapıyoruz değil mi? Şöyle, şöyle yapayım ben bunu. Hadi bakalım. Evet, şimdi bakalım neler varmış. Dün gece saatlerinde görmüşüm bu haberi. Melih Gökçek. Melih Gökçek'in attığına inanamadım bu tweet'i. Çünkü, yani daha doğrusu bu hesabın Melih Gökçek'in hesabı olduğuna inanamadım. Çünkü küçük harflerle yazmış. Normalde büyük harflerle yazıyor. Ee, büyük harflerle tweet atıldığını falan zannediyor adam. Ee, küçük harflerle yazınca ben de ikaz ettim yani bunu büyük harflerle yaz yani bizim aklımız karıştı falan. Senin oğlum, yani sen misin değil misin diye şüphe ettik falan. Neyse sonra acaba dedim bu tweet attıktan sonra hani bu ben değilim, benim kuzenimdi, yeğenimdi, bilgisayar açık kalmış gitmiş atmış falan mı der. Ama ondan sonra iç, içini okuyunca böyle gerizekalılıkta bu gerizekalılıkta bir tweet'i ancak kendisinin de atabileceğini e, hemen gördük. Şimdi tweette şeyleri eleştiriyor, çiftçileri eleştiriyor. Biliyorsunuz A K P Türkiye'de her şeyin içine sıçtı gibi tarımın da içine sıçtı. Özellikle tarım alanı da kalmadı. iki bin yirmi beş yılından itibaren ümmetin lideri imzaladı ya, şeyde çiftçilere destek de vermeyecekler. Zaten verdikleri bir şey yok. Onu da vermeyecekler yani. Verdikleri azıcık şeyi de vermeyecekler. Ee, şimdi bu da eleştiriyor bu protesto eden çiftçileri. Erdoğan'dan sonra her şey değişti. <laughs> Biliyoruz Erdoğan'dan sonra her şeyin değiştiğini. Ama sizin bu inandığınız değişiklikle bizim inandığımız değişiklik aynı şeyler değil. yüz bin liralık telefonla açız diye tweet atılıyor. <laughs> yüz bin lira para mı lan şu anda? yüz bin liralık telefonla tweet atılıyor demek o sokaktaki işte düşün, bu adam üç dönem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Ee, çıkart telefonunu göster diyen dayı var ya. Aa işte bu. İşte bu. Adam hala yüz bin liralık telefonla açız diyor. Lan yüz bin lira para mı lan? Para mı artık? üç milyonluk traktörle ürünümüz para etmiyor eylemi yapılıyor. Reis bunlara on gömlek fazla geldi vesselam. üç milyonluk traktörle. Traktörün fiyatı ne kadar olsun istiyorsun sen? iki yüz bin liralık bir traktörle mi gelip protestolarını yapsınlar? Veya pullukla, saban, ne bileyim <laughs> vardı ya biz coğrafya derslerinde ilkokulda göstermişlerdi, ortaokulda neyse. Öküzle falan mı gelsin? Yani traktörü olmasın mı? Çiftçinin o da mı olmasın traktör? <laughs> Eşşoğlu eşek ya. Millet sizi evinize yollar, hodri meydan demişti. Bakan Tunç'tan İmamoğlu'na dava yanıtı. Kimse yargıya parmak sallayamaz. Ya bunların da böyle bir refleksleri var böyle. Ya niye böyle bir hukuksuzluk var dediğiniz zaman kimse yargıya posta koyamaz, kimse yargıya şunu sallayamaz bilmem ne. Yargı bağımsızdır. Herkes yargı kararlarına saygı duymalıdır. Herkes. Her, yani her karara mı? Mesela Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına da saygı duymak zorunda mıyız? Ve ona uymak zorunda mıyız? Sen yine de git bir sor bakalım öyle oluyor muymuş de ümmetinin liderine sor bakayım. Devlet Bahçeli'ye falan sor. Anayasa Mahkemesi kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı? Yani Danıştay Başkanı'yla çay toplanır mı, toplanmaz mı? Puşt herif. Yargı bağımsızdır. Mesele ciddi. Sait Sefa'nın bir e, tweet'i arkadaşlar. Yani videoyu bulmuş bir yerden. O atmış tweet'i. Mesele ciddi olmazsa eğlence olmazsa eğlenceli bir ülke aslında. Tayyip Erdoğan'ın askerleri izlemek için TikTok videosu çekmişler. <laughs> Devamı gelir bu şovların. Tabii şimdi onlar geride kalmak istemiyorlar. Hemen kendilerini hemen böyle bir, bir Atatürk'le kıyaslama, bir karşılaştırma filan. Tam ulan Atatürk'ün bir meşruiyeti var yani. <laughs> Sen bir cumhurbaşkanı, ondan sonra gelen bir cumhurbaşkanısın yani. Sen neyle neyi kıyaslıyorsun yani? Niye illa onun gibi olmak istiyorsun? Kendin ol. O zaten kendin olabilirsin. Yani sen de kıyaslanamaz yani diktatörlükler içerisinde böyle dünya coğrafyasında şu gün baktığımızda yani seni başkalarıyla kıyaslayabiliriz. Kendi kategorinde kıyaslayabiliriz yani. Yani ne bileyim <laughs> yani Atatürk onu kendi dönemiyle kıyaslarız. Yani sen niye illa gidip onunla kendini kıyaslıyorsun filan? Hep böyle, yandaşları da böyle. Muhtemelen buna emir vermişlerdir bu heriflere. Şöyle şeyler oluyor. Demişlerdir gidin siz de video çekin. Beni yüceltin orada demişlerdir. Şöyle şeyler söylüyor.
Tümgeneral Mete Kuş, Sayın Cumhurbaşkanım, üçüncü Anadolu Komutanlığı Konya'dan saygılarımızı arz ediyoruz. Hudutsuz göklerin korkusuz kartalları olarak yılmadan,
Cumhurbaşkanına saygılarını arz ediyor.
Durulmadan sonsuz semalardayız. Tarihimizden aldığımız
Tarihimizden bir de. <laughs> Enteresan.
cesaret ve kahramanlıkla dün olduğu gibi bugün ve daima dünyanın en iyi hava kuvvetlerinden biri olarak gece
Dünyanın en iyi hava kuvvetlerinden, evet. Darbeden sonra darbeye karıştı diye F on altı pilotunu attılar. Adam kumpirde, şey, kumpircide patates dolduruyordu yani. <laughs> Dünyanın en iyi hava kuvvetleri. Neyse, gerek yok. İşte böyle arkadaşlar. Sidik yarıştırıyorlar. Hümmetinin lideri <laughs> Sisi'yi karşıladı, onu gönderdi. E, gönderirken unuttu galiba, bilmiyorum ben, unutmuş olabilir. Rabia işareti yaptı yine böyle şu hareketle yollu ya da eli onun parmağı çolak kaldı bu, bu hareketi yıllardır yapa yapa. Yani şey yapmadı ya da fark edemedi filan, neyse. Mısır'la asırları aşan ortak geçmişe ve yakın dostluk bağlarına sahibiz. Ülkelerimiz arasındaki köklü ve çok boyutlu ilişkileri müşterek çabalarımızla sürekli güçlendiriyoruz demiş. Şey, ümmetinin lideri, biz şunu öğrenmek istiyoruz. Şey ne zaman gelecek ya? Netanyahu'yla Esed'i de belki hemen olmaz da yani bir altı ay sonra filan. Hani gün verebiliyor musunuz? <laughs> Ne zaman gelecek? Çünkü onların da bir gün geleceğini biliyoruz. Eminiz yani. Yani biz onların gelip hani gelmezler gelirler bilmiyoruz ama <laughs> yani sen olduğun sürece onları çağıracağını, onlar bir şey yapacağını ya biliyoruz yani, inanıyoruz buna. Bizi lütfen mahcup etme. Evet, Adana'da bekçilerin tecavüzüne uğradığı iddia edilen genç kızın yaşadıkları kan doldurdu. Adana'da üç bekçi yüzde yirmi beş zihinsel engelli on dört yaşındaki kızın hayatını kabusa çevirdi. Defalarca bilmem ne filan. Neyse, bekçileri arkadaşlar tutukluyorlar ilk önce. Ondan sonra salıyorlar, serbest kalıyor. Serbest kalmakla da yetinmiyorlar. Görevleri, görevlerine iade ediyorlar. Yani görevlerine tekrar geri dönüyorlar. Sen tamam bir şey yok, bir kereden bir şey olmaz, ne olacak canım? Ee, siz yine görevinize devam edin. Başkalarına da tecavüz etmeye devam edin. Fırsatları kaçırmayın diye. Ee, ama Türkiye'de yargı bağımsız değil mi? Demin Rezalet Bakanı'nın söylediği gibi kimse yargıya parmak sallayamaz. Şimdi bunu, bunu dediğin zaman sen nasıl iş böyle, böyle hukuk mu olur filan dediğin zaman kimse yargıya parmak sallayamaz. Bu parmaklar sizin kıçınıza girsin. Bekçi. Hangi kadrodan girdiğini de sormak lazım bu bekçilerin. A K P kadrosundan mı, M H P kadrosundan mı girmişler, bekçi olmuşlar? Değnekçi dediğimiz zaman kızıyorlar. Değnekçi değil mi lan bunlar? bir, iki, üç, beş, on. Yani tekrar ediyorum, yani Türkiye'de bekçinin, polisin, kolluk kuvvetlerinin karıştığı suç oranı normal vatandaşların karıştığı suç oranından fazla ya.
Mehmet Şimşek, muhalefet yüklü yük, muhalefet yükü vatandaş çekiyor diyor ama bu doğru değil. Ah canım benim, siz mi çekiyorsunuz yükü? Siz çekiyorsunuz da bizim mi haberimiz yok? Yükü siz çekiyorsunuz değil mi? Vergide adaleti sağlamaya yönelik çalışmalarımız devam edecek. Vergide adaleti sağlamaya yönelik çalışman yok ki devam etsin. Yani ne, şu ana kadar vergide adaleti sağlamak için ne yaptın? Çalışmalardan bir tanesini göster ki onun devamını da biz getirelim yani, anlayalım. Ne yaptın yani? E, fakirlerden vergi almaya devam ediyoruz. Vergi vermeyen fakirlerden de al- alıyoruz. Böylelikle bir adalet olacak yani. Bakalım ne diyormuş.
Aşağı yukarı borsa hariç bütün finansal enstrümanlara biz vergi uygulamasına başladık. Bunların tamamı iki bin yirmi dört yılında. Dolayısıyla vergide adaleti sağlamaya yönelik hiçbir dönemde olmadığı kadar son bir yıl içerisinde bir çaba var.
Yani vergi adaleti sağlamaya yönelik hiçbir zaman olmadığı kadar, yani öyle hiçbir zaman derken yani Cumhuriyet tarihinde bile hiç olmamış öyle bir vergi adaleti sağlamaya yönelik çalışma. Ee, ama bu böyle bir çalışma içerisinde Trendyol'dur, Türk Hava Kuvvetleri, Türk Hava Yolları'dır, e, tüm A K P'lilerdir, Beşli Çete'dir, bilmem ne, bunlar hiçbirisi vergi vermiyor. Yani böyle bir çaba içerisindeler. Bu çabaya rağmen kimse vergi vermiyor. Bir de çaba göstermeseler <laughs> ne olacak? Gidip devlet onlara ayrıyetten, ki zaten veriyor teşvik adı altında. Ayrıca siz aslında normalde sizin bu sene şu kadar vergi vermeniz lazım. Biz o vergiyi size geri iade edelim. Yani vermediğiniz gibi biz bir de devletin kasasından alıp size verelim derler. Ha, bir tek onu demedikleri için onun ismini farklı koyuyorlar. Teşvik koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar filan. Ya bunu söylemek için çok büyük bir utanmaz, ahlaksız olmak lazım. Bu da onlardan bir tanesi. Her gün her gün lan bir tanesine cevap verebilmiş değilsin. Yani şu şirketler niye vergi vermiyor dediğin zaman nasıl olur dersin. Bir liste yayınladınız kardeşim. on beşinci sırada bir tane avukat var ya. Türkiye'de bir avukat nasıl ilk on beşe girebilir ya? O ne bileyim beş ile ilk beş ile on beş arasında kimler var bilmiyoruz yani. Ne kadar kadar. Yani nasıl bayraktarlar Rahmi Koç'tan bilmem Koç grubundan falan daha fazla vergi verebilir. üç katı yani. Öyle böyle değil. Kendi dönüşüne o da adapte olamadı. Erdoğan Sisi'yi Rabia ile <laughs> uğurladı. İşte demin dediğim şey arkadaşlar. Unutmuştur muhtemelen. Ne konuştular acaba ya? Ya Allah kimseyi böyle bir duruma düşürmesin. Vallahi ciddi söylüyorum değil mi? Ne kadar zor bir durum ya. Şimdi bir an kendinizi ümmetinin liderinin yerine koyun. Yani eğer kafan gitmişse, bir demans hastasıysan, ne bileyim Alzheimer'sın filan, bunlar hadi hoş karşılanabilir yani, tamam mı? Burada utanılacak bir şey yok. Ama ki zaten öyle bir durumda devleti yönetmemen lazım. Ama yani bunları düşünsene, her gün ben şöyle düşünüyorum, ümmetinin liderinin ya ben ne kadar Tükürdüğünü yalayan. Ne kadar dönek bir adamım ya. Lan yıllardır hep söylediğimin tam aksini yapıyorum yani. Yıllardır. Ya ben nasıl milletin içine çıkıp hani nasıl yüz göz olabilirim insanlarla diye insan sorar değil mi kendi kendine? İşte bunu çok iyi bildiği için tüm medyayı ele geçirmiş. Kimse buna soru soramıyor. Yani kim sorabilir Allah aşkına? Hangi gazeteci çıkıp ümmetinin liderine Türkiye'de soramaz? Anca gelir işte Amerika'ya bilmem nereye falan, orada bir gazeteci sorar bunu. Ona da ne der ümmetinin lideri? Sen FETÖ'cü ağzıyla konuşuyorsun der. Hiçbirine de cevap vermez. Kendisinin istemediği soruların sorulmayacağı bir ülke yarattı ümmetinin lideri. Onun rahatlığı içerisinde biliyor ya, kimse onu sorgulamayacak. Kimse onun karşısına gelip o ölünceye, geberinceye kadar efendim siz böyle konuşuyordunuz, bak kaç tane adama işte görüşmem etmem yok, küfür ediyordunuz arkasından. E şimdi gittiniz canciğer oldunuz filan demeyeceğini çok iyi biliyor yani. Evet. Bak işte bu. Yandaş Akit'in beş yıldaki dönüşü. beş yıl önce Firavun sesinin sonu geldi diye gazete başlığı manşeti atıyor. Şimdi de Sisi'den Türkiye'ye tam destek. Değil mi? Bunların, ya bu, bunların neresine güvenebilirsin ya? Ya insanların fikirleri değişkendir arkadaşlar. İnsanlar yaşadığı tecrübelerden yola çıkarak, yaşadığı acılar, mutluluklar, deneyimler bilmem ne, insanların fikirleri değişebilir. Ama kardeşim bu fikir değişimi değil ki yani şu gördüğün. Bu yavşaklık. Yani o nereye giderse sen onun peşinden gidiyorsun. Yani onun yani şu tarafa giderse yanlış olacağına dair senin hakkında hiçbir fikrin yok. O seni ilgilendirmiyor. Düşünmüyorsun yani onu. Demiyorsun ki ümmetin liderini ben tam destekliyorum. Çok güzel. Ama ümmetin lideri şunu yaparsa ben desteğimi keserim. Ulan anan baban bile olsa, kardeşin bile olsa, değil mi? Yanlışını gördüğünde dersin bunu yapma bak bu yanlış. Ya siz nasıl bir yaratıklarsınız ki böyle? O hani balinaların bilmem nelerin üzerine yapışan o parazit balıklar, işte şeyler falan var ya, e, midyeler bilmem neler falan, parazit aslında onlar. Nereye giderse oraya gidiyor. Yani adam hiç şunu demiyor lan biz beş sene önce böyle diyorduk. Küfür ediyorduk o küfür et dediği için. Birleşik Arap Emirlikleri'ni darbeye organize ettiği için falan. Çünkü bize öyle diyordu. Onu yapıyorduk. E şimdi öpüşüyorlar, tamam diyoruz yani. Lan arkadaş bir lan bir, bir de şeyiniz olsun ya. Bir, bir kıbleniz olsun ya. Hayret bir şey ya. Binbaşı Osman Tuş ağırlaştırılmış müebbetle yargılandığı Jandarma Genel Komutanlığı davasında hakim Abdullah Köksal'a son sözlerini söyledi. Bir buçuk aylık bebeği annesinden ayıran mahkemenizden adil karar beklemek nafile, söz bitti artık. Ee, adam çok bu tabii bu bu yargılanma dün bugün falan değil yani, bu ön, önceden yapılmış, kaydedilmiş, daha sonra işte şu anda sosyal medyaya düşmüş bir yargılanma, kaydedilmiş bir yargılanmanın.
Ee, orada adam çok güzel konuşuyor. Diyor ki şuna şuna ceza verdiniz diyor. Ondan sonra o yetmedi diyor, karısına ceza verdiniz diyor. Çocuğu da hapse, hapse aldınız diyor. Çocuğu başka bir odaya koydunuz. Anneye onun ağlamalarını, inletmelerini dinlettiniz diyor. Ve bu kadına daha sonra altı yıl diyor ceza verdiniz diyor. Ve siz zorla kadının sırf bu çocuğuna zorla dinlettiniz kendi bebeğinin inlemelerini, ağlamalarını. E, gidip şey imzalattırdınız. E, kadın yani kendi çocuğu ağlamasın diye. Ben FETÖ'cüyüm, eşim FETÖ'cüdür diye e, imzalattırdınız ve ceza verdiniz bunlara diyor. Ve siz bir buçuk aylık bir bebeği özgürlüğünden alacak kadar, bunu gasp edecek kadar böyle canavarlaşmış bir e, mahkemeyseniz buna imza atan sensin diyor hakim Abdullah Köksal'a. Sizin mahkemenizden hiçbir şey beklemiyorum diyor. İşte bu onur, onur, onurlu olmak böyle bir şey. Onurlu olmak böyle bir şey. Aşağıda da onursuz olanı bak. Bu, bu, bu onursuzluk örneği. Bu da öyle zaten. Fazla atlamışız bir tane. İşte bu böyle bir şey yani. Ondan sonra da mahkemeler bağımsızdır bilmem nedir. Senin Allah belanı versin. Hükümetinin liderinden parti kurmay, kurmaylarına talimat. İyi insanlar bulun. Bulamıyor musunuz? Yok değil mi etrafınızda? Nasıl iyi insanlar bulacaksınız? Sizin yani sizle olabilecek bir şey değil. Yani sizin yaşadığınız ortama böyle müsait olmuyorlar böyle yani. Siz nerede yaşarsınız? İşte hamam böceği nerede yaşar? Yani değil mi? Hamam böceği gibi nerede pislik, mikrop var yani. Sizin olduğunuz ortamlarda tabii iyi olan bir şeyi bulmak mümkün değil. İyi insanlar bulun demiş kurmaylarına. yirmi tane şehir gezecekmiş. İşte oradaki AK Parti e, ilçe il, ilçe teşkilatları çalışması için falan iyi insanlar bulun demiş. İyi insanlar, yani kirletmediğimiz daha ne kadar insan varsa iyi insanlar bulun. Kredisi olan insanlar bulun toplum nezdinde ki biz bu insanları kirletelim, onlara vaat edelim, siyasetimizde kirletelim, onları kötü yola sürükleyelim, onları rüşvete bulaştıralım, hırsızlığa bulaştıralım ve ondan sonra zaten o insanlar çıkıp gidemeyecek hale gelirler. Ha, baktık ki bir tanesi o insanlardan bizimle birlikte olmak istemiyor, rüşvet almak istemiyor, hırsızlık yapmak istemiyor. O zaman FETÖ'cü deriz onlara. Bu kadar basit. FETÖ'cü vatan haini deriz. Hallederiz biz onları zaten. Ama siz iyi insanlar bulun. Çünkü şimdi biliyoruz hepimiz burada birbirimizi tanıyoruz. Sen ben bizim oğlan. Yani olmuyor. Yeni yüzler bulun. Yeni iyi insanlar olsun muhtemelen. Biz merak etmeyin. Biz onları kirletiriz yani. Hiç problem değil. Hiç. İyi insanlar bulun. Yani bu şu demek, bizdekilerden bir bok olmaz yani. Ne bok olduğumuzu hepimiz biliyoruz birbirimizin. Siz yeni iyi insanlar bulun. Geldi göt. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç övünerek anlattı. Dünyanın en büyük adalet sarayı Ankara'mızda inşa ediliyor. altı yüz yirmi iki bin metrekare kapalı alan olacak.
Ulan oğlum senin işin gücün yok mu lan? Bütün yani her hafta şurada Adalet Sarayı açtık, şurada bunu yaptık, şurada bilmem ne yaptık. altı yüz yirmi iki bin metrekare kapalı alan olunca ne oluyor? Adalet yerini mi buluyor? altı yüz yirmi iki bin metrekarelik bir kapalı alanı olan e, Adliye Sarayı. O Adliye Sarayı'ndan kesinlikle e, adalet dağıtılır ya falan. Öyle mi oluyor yani? Var mı böyle bir şey? Ya gelmişsin sabahımı bırakırsın. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz iki bin yirmi yedi yılında kişi başı milli gelir yirmi bin dört yüz yirmi dolara çıkacak. Hep böyle gelecekten değil mi böyle? Hep böyle fal bakar gibi. Hiç bugüne ait bir şey söylemiyorlar. Bugün ne durumda olduğumuzu. Çünkü yarın daha kötü durumda olacağımızı onlar da biliyor. Ülkeyi çok kötü yönettiklerini onlar da biliyor. on beş yıldır bu ülkeye hep yarın, hep yarın, şu tarihte üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra diye hep tarih veriyorlar. Bu bitmedi bu puştlarda bu tarih verme hastalığı. Hala da veriyorlar, hala da veriyorlar. Ulan iki bin yirmi üç yılından önce hazırladığınız A K P programında iki bin yirmi üç hedefi yirmi beş bin dolar diyordunuz. iki bin yirmi üç geçti, yirmi beş bin dolara varmak o yarısına gelse iyi yani, varamadı. Şimdi de çıkmış iki bin yirmi yedi yılında yirmi bin dört yüz yirmi dolar olacakmış. Ha ne yapalım sana iki bin yirmi yediye kadar oy vermeye devam mı edelim hanım demek istiyorsun. Tamam, bozmayın. iki bin yirmi yediye kadar sana oy vermeye devam edelim değil mi? Dallamaya verecekmiş. Sonra devam ediyor. iki bin yirmi dört Haziran ayından itibaren, bak yine hala tarih veriyor. Enflasyon oranında yirmi üç buçuk puanlık bir düşüş kaydedilmiştir. iki bin yirmi dört Haziran, bak bu sefer biraz geçmişten vermiş. Çok da geçmiş sayılmaz. yirmi üç buçuk puanlık bir düşüş kaydedilmiştir. yirmi üç buçuk puanlık düşüş kaydedildi ama aynı dönemde gaza yüzde otuz sekiz zam yaptınız. Yurt dışı çıkış bilmem nesine yüzde iki yüz elli zam yaptınız. Trafik bilmem nelerine yüzde üç yüz yaptınız. Ee, sigortaya şu kadar yaptınız. Yaptınız da yaptınız. yüzde yirmi üç buçuk puanlık düşüş olan bir enflasyonlu olan bir ülkede olabilecek şeyler değil bunlar. O enflasyonun olmadığını siz de biliyorsunuz. yüzde yirmi üç buçuk <laughs> yüzde ulan zaten enflasyonun yüzde yüz otuz ülkede. yirmi üç buçuk puanlık düşüş. yirmi üç buçuk puanlık düşüş demek ki olmasa mesela işte gaza yüzde otuz sekiz zam yaptılar ya. Demek ki o yüzde, ne bileyim yüzde seksen falan zam yapacaklardı galiba.
Adalet ve Kalkınma Partisi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Nazif Tunç, ben meclis üyesiyim, otopark ücreti ödemem. Ödemek istemiyorum diyor. Hayvana bak. Ya arkadaş öyle bir imparatorluk kurmuşlar ki bunlar. Yani e, otoparka girecek adam otoparka diyor ben diyor meclis üyesiyim diyor, ödemek istemiyorum diyor. Efendim diyor ödemek zorundasınız diyor kapıdaki adam da. Ödemeyeceğim ya diyor. Ödemek istemiyorum, bana idari işlem yap diyor. Bak puşta bak, biliyor çünkü idari işlem yapılsa da kendisine bir ceza verilmeyeceğini yani. İdari işlem yap, cezamı kesin benim diyor, ödemeyeceğim. Oğlum sen eşkıya mısın? Evet eşkıyasın. Sen gidip bir markete bir kilo pirinç aldığın zaman ben ödemeyeceğim git polisi çağır mı diyorsun? Bana cezai işlem yapma diyorsun. Oğlum <laughs> markete gidip paranı vereceksin. Otoparka giriyorsun, parasını vereceksin. Ya arkadaşlar bu küstahlık, bu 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 adamlarda laubalilik mi dersin, lakaytlik mi dersin? Yani ya bu sadece Adalet A K P'nin bir Büyükşehir Belediye Meclis üyesi. Düşün bak, meclis üyesiyken sen böylesin. Böyle küstahsın yani. Meclis üyesiyim ben ödemeyeceğim diyor. Kim ödeyecek senin yerine? Ha başkası ödeyen o zaman geri zekalı, salak. Seni özel kılan ne yani orada ödememen için? Yok ben A K P'liyim. Bu ülke babamın malı. Babamın değil yani, bize verdiği ümmetinin lideri aramızda pay etti. Biz de her türlü nemalanıyoruz. Otopark ödememekse otopark ödememek. Gittiğimiz yerde mala çökmekse mala çökmek. Hiç problem değil. Ama bu, bu ülke vaat edilmiş toprak bizim için. Değil mi? Evet, bitti. Hele şükür bitti, güzel oldu. Ben de gideyim canım arkadaşlarım. Siz de kendinize iyi bakın. Yarın görüşebilir miyiz acaba ya? Bu hafta sonu biraz zor olacak gibi de neyse bakalım. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Sağlık ve afiyetle diyorum.